Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hazırlandık. Şöyle göstereyim Bulut'u da. Bulut. Bulut. Hey salla. <laughs> Birkaç gündür karlı bir İstanbul vardı. Bugün hazırlandık. Böyle Ramazan önden arabayı ısıtmaya indi. Hazırlandık. Şimdi Ikea'ya geçiyoruz. Bulut da burada benim yanımda. Geliyor baban. Geliyor baban. Geldik. Önce bir kahvaltı. Çok soğuk. İstediğin gibi oldu mu? Olmuş. Bak çok güzel olmuş. Çok bir ihtiyacımız yok aslına bakarsanız. Bugün böyle biraz gezmeye hem de kahvaltıya gelmiştik ama şu pizza kesicimi, ben pizza bıçağımı kaybetmiştim. O bıçak anneciğim. Bir tane de şu spatulalar çok işe yarıyor. Bir tane de şundan alacağım. Bak tam senin renklerinde oldu, gördün mü? Şu minik kahvaltılık setler çok tatlı duruyorlar. 279 liraymış. Fiyatları da makul. Böyle vakumlu oldukları için kahvaltılıkları da bozmazlar. Ya da kalan ufak tefek böyle yemekler falan olursa. Bunlar çok kullanışlı oluyorlar.
Bak işaret burada, gördün mü?
Bu tarafa gitmen gerekiyormuş. <laughs> Ama baban o şekilde arabayı süremiyor. Bulut, Necla teyzen sana kızacak mı ondan habersiz buraya geldin diye?
Yok.
Yok mu?
Niye kızmaz mı diyorsun?
Aha bir işaret
Havlular buradaydı galiba hayatım.
Ama ikisi de aynı yer.
Evet, bir işaret daha.
Yok, burada örtüler varmış.
Üçü de aynı yerdeyiz.
Kendim başarabilirim.
İndirim indirim. Sen gel.
Şu neymiş şöyle?
Baba bu taraftan diyormuş.
Ne bileyim ben.
Banyo pançosu diyor.
Allah'ım.
<laughs>
Bu taraftan.
Ne taraftan?
Bu taraf. Buradan bu tarafa.
Peki.
Ne düşünüyor hala bunlar? Değişmiş bu işaretler.
Hı?
Değişmiş bu işaretler.
Değişmiş mi? Bak yerde bir tane daha var işaret. Gördün mü?
Yol verin orada.
Şundan bir tane alalım. Şunu mutfağa alacağım hayatım. Büyükler de o tarafta. Bakacaksan. Bulut sen havlu istiyor musun anneciğim?
Yapıyordum böyle şimdi.
Bulut'a şunlardan almıştım ya hayatım. Bunları kullanıyor. İstiyor musun bunlardan başka rengine? Tamam mı oğlum? Oyna bakalım. Tamam. Gel bu tarafa. <laughs>
Hadi.
Çak. Babaya da çak.
Gider misiniz?
Dilermiş.
Gideriz.
Anneciğim ayakkabının cırtını kapatır mısın?
İşaretler gitmiyor.
Bitmiyor mu? Çıkışa gelemiyor muyuz?
Gidin Adam
Ramazan eşyaları arabaya bırakmaya gitti. Bulut'la ben karşıya alışveriş merkezine geçiyoruz. Montumu arabada bırakmıştım ama şu an bayağı bir yağmur yağıyor. Islanıyoruz. <laughs> Eğlenceli mi? Bugün alışveriş günü yaptık galiba. <laughs> Şımarık. Hemen şuradan geçeceğiz, tamam mı, yaya geçidinden?
Eve gelir gelmez hemen üzerimi değiştirdim. Ev sıcak çünkü dışarısı bayağı bir serindi. Şöyle aldıklarımızı bir göstereyim dedim. Sonrasında bir çay içeceğiz. Çay içtik ama tekrar bir evde içmenin tadı farklı oluyor. Gratis'e uğradık. Bugün kampanya günüymüş. Çok kalabalık olduğu için orada çekim yapamadım ama hemen aldıklarımı hızlıca göstereyim. Şu Benli'nin pamuklarından aldım. Makyaj temizlemek için vesairesi bayağı iyi oluyor. Şöyle duş jellerinden aldık. İki tane şöyle çileklisi, bir de şöyle orman meyvelisi. Sonrasında şöyle body mistlerden aldık iki tane. Erkek için olanlar bunlar. Benim evde kendime ait vardı. Ramazan aldık. Bir de şu makyaj çantaları benim çok işime yarıyor. Böyle Şile'ye giderken olsun, tatile giderken olsun ben bunları seyahat çantası olarak da kullanıyorum. İlaç da koyuyorum içine. Makyaj malzemesi de koyuyorum. Ya da işte deniz ürünlerini de koyuyorum. Böyle güneş kremleri, losyonlar vesairesi. Her şeyde kullandığım için de evde birkaç tane vardı ama fiyatlar düşmüşken bir tane daha aldım hemen. <clears throat> Ikea'dan aldıklarımı da zaten alırken göstermiştim ama tekrar bir geçeyim. Şöyle bir mutfak havlusu aldım. Bu ne kadar? 30'a 30 olanlardan. Fiyatı da 30 lira gibi bir şeydi zaten. Bir tane bundan aldım. Şu spatulalardan evde bir tane vardı zaten, çok kullanıyoruz diye yedek olsun diye bir tane daha aldım. Bazen kirli de oluyor. Çıkartıp yıkamam gerekiyor vesairesi. Bir de biz pizzayı evde yapıyoruz daha çok Bulut'un peynir alerjisinden dolayı, süt ürünleri alerjisinden dolayı. Evde yaptığımız zaman pizza kesicimiz vardı ama kırıldı mı ne oldu hatırlamıyoruz, <laughs> bulamıyoruz. Senelerdir bulamıyoruz, hatta ne zamandır almak istiyorduk. Ikea'nın pizza kesicisinden aldık şöyle. Hamur kesmek için falan da güzel oluyor. Öyle alışverişlerimiz böyleydi. Şimdi bir çay içip dinleneceğiz artık. Hazır mısın? Vurdum, çak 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 çak. Allah. Çak.
Şurada kirliydi.
Ver çekeyim.
Akşam üzeri bir yürüyüşe çıkalım demiştik. Fakat aniden yağmur bastırınca biz ablamlara geçtik. Saat de bayağı geç oldu. Orada oturduk, böyle çay içtik, biraz muhabbet ettik. O yüzden Bulut'un uyku saati de biraz sarktı. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim, dediğim gibi saat 12'ye geliyor artık. Bulut uyuyalı 5-10 dakika oldu. Ben de kitabımı aldım elime. Biraz okumuştum şu kadarını ama şöyle zaten ince bir kitap. Daha önce okudum mu hatırlamıyorum. Şeyma'dan aldım bunu geçen de. Okuduysam da unutmuşum yani, öyle söyleyeyim. Zannediyorum dizinin yayınlandığı dönemde okumuştum. Ben bu arada dizisini de izlemedim. Filmi varmış galiba. Onu da izlemedim. Kitabını da okuduysam da hatırlamıyorum şu anda. Şöyle biraz okudum dediğim gibi. Bu akşam bunu bitirebilirsem bitirip sonrasında uyumak gibi niyetim var artık, saat geç olduğu için biraz yoruldum. Öyle, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.